Murat Göçüm'le tanışma vakti. yirmi dokuz senedir, yirmi dokuz senedir dile kolay bağlamalarla iç içe bir yaşam sürüyor Murat Bey. Altay Altuğ onun atölyesine gitti. Bu bağlama nasıl yapılır? Sıfırdan, yani bir ağaç nasıl bağlamaya dönüşür? Onu sordu Murat'a, Murat Göçüm ustaya. Altay Altuğ, ortaya da bu izlenimler çıktı.
Bir ay doğar ilk akşamdan.
Yıllar önce çırak olarak çalıştığı bir marangozhanede geçirdiği kaza hayatının yönünü de değiştirdi.
Önceden mobilyacıydım. Orada bir kaza e, geçirdim. Kazadan sonra belli bir e, ağırlık olduğu için o işi tamamlayamadım.
Mobilyacılığa devam edemedi ama mesleğinden de vazgeçmedi ve hayalini kurduğu bağlamalarla daha yakından tanışmak için bir dükkanın kapısını çaldı.
Mahallemde olan bir saz evine girdim. E, dedim işçi arıyor musun dedim. E, dedi gel dedi. Çalmayı öğrendikten sonra zaten bağlama yapmaya başladım. Onun keyfi çok güzel.
Tam yirmi dokuz senedir bağlama çalıyor Murat Göçüm. Dahası sıfırdan bağlama yapıyor.
Murat abi, yapmaya başlayacağım bir bağlama var mı şu anda?
Bu tarz bağlama yapacağım. E, bugün bir bağlama, bu, bu aynı birebir aynısı çıkacak.
Yani bugün bir bağlama yapacağız ve ortaya bundan çıkacak.
Elimizdeki e, a, teknemiz ardıç ağacı. Ön tarafta kapağımızı takmadan önceki yerimizin tesviyesi dediğimiz, yani düz olması lazım. Eşiğin gelme mesafesini ayarlayacağım. Sapımızın kenarlarını, fazlalıklarını alıyoruz. Eğimimizi yapıştırıyoruz. Kağıt bantımızla kaymaması için tutturuyoruz. Sapla tekneyi birleştiriyoruz. Boğazımızın fazlalığını almak için yerini belirledik. Son perdenin olduğu yere kadar kesiyoruz. Hani diyoruz ya, el, el işidir bu. Gerçekten el işi. Çok harika.
Her bir parçasında ince dokunuş, sapına ayrı özen, teknesine ayrı, kapağına apayrı.
Önemli olan kapak, şu yumuşaklığı yakalayabilmek. Çünkü tonları, tınıları daha iyi vermek için. Kapağımızı yapıştırmak için tutkalımızı işliyoruz. Şu anki işlemimiz kazıma işlemini yapıyoruz. Ne kadar alacağımızı, ne kadar almayacağımızı buradan hissedebiliyoruz. Hissetmekle alakalı. Ustaların genelde almak istediği tonlar eşittir.
Zımparalandı, cilalandı, perdeleri bağlandı.
İlk bam telimizi takıyoruz.
Bam telini taktı, bam tellerine dokundu. Saatler süren çalışmanın ardından aldı eline bağlamayı, mızrapla tellere, sesiyle yüreklere dokundu.
Bir ay doğar ilk akşamdan, geceden, midem midem geceden.